Tekrardan selam dostlarım, arkadaşlarım, en kral ailelerim. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan sporcu kartlarını açacağız arkadaşlar. İki tane çıkarttım. Şunları en son gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk defa açıyorum. Ben de. Bernardo Silva. Portekiz, şöyle görüyorsunuz. Bence güzel bir kart arkadaşlar. Şöyle kıvaratarlar bilmem bilmem ne. Güç, yaş, boy, kaç liraya transfer edildi ve hızı yazıyor. Evet. Diğeri neydi? Ha. Diğerlerini açmadım, sizlerle birlikte göreceğim. Eder Militao. Şöyle. Burada da ata ve defansı. Böyle gördüğünüz üzere Rodrigo da var. O Rodrigo 89 arkadaşlar. Yıldız gücü de yazıyor. Bugün gördüğünüz gibi bunun 84. Bunun 85, bunun 84. İnşallah güzel kartlar çıkar umuduyla açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle boşaltacaksın arkadaşlar. Bunu boşaltacaksın, öyle açacaksın. Yoksa abi hayatta çıkmaz bu. Şöyle. Hepsi çıktı mı ya? Neyse abi. İki paket aldım arkadaşlar. Bismillah diyoruz, açıyoruz. Oy! Tchouameni, Tchouameni 94. Elmas kart gördüğünüz üzere 92 güç, 90 hız. 95 91. Of. Süper arkadaşlar bu kart. Gördüğünüz gibi. Rodrigo De Paul. De Paul çıktı arkadaşlar. Dünya Kupası'nda oynayan. Şöyle. Evet, bunu da ayırıyorum. Oy! Kevin De Bruyne. Oy! Pardon. Şöyle. Oy! Kevin De Bruyne. Arkadaşlar, Kevin De Bruyne 91 91. Arkadaşlar bu ne? Ve Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu çok iyi arkadaşlar ya. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en iyi kart olabilir, kart çeşidi. Mauro Icardi. Icardi vuruştum. Muslera tutuştum. Oy, Mauro Icardi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok iyi kartlar çıkıyor. Mauro Icardi ve Marc Bartra. Şöyle gördüğünüz üzere.
Marcus Rashford 80-83. Şunu çekelim. Hologram kartlar bir tane çıkıyor. 83 81 şöyle 82 79 Rodrigo Bentancur. Evet. Sıradaki kartımıza geçelim. Bismillah. Abdülkadir Ömür. Güzel. Bu da güzel çıktı yani. Türk takımlarından da çıkıyor bayağı. Türkiye. Oo, Van Dijk. Of arkadaşlar. Ramos'un ezeli rakibi çıktı. Van Dijk. Şuna bakın. Parlıyor adeta. Ne? Zidane. <laughs> Pardon. Ama arkadaşlar 188 185 ne? 189 ne? 189 ne? 189 güç ne? Milli maçlar 108, goller 31. 185 hız ne? Oy Zidane. İlkay Gündoğan yine elmas kart. 88. Şöyle gördüğünüz üzere. Evet, Sterling. Aa, bu da güzel, 86'lık. Bakın gördüğünüz gibi. Bir de Attila Szalai çıktı. Ama arkadaşlar ya Galatasaray'dan niye çok az kişi çıktı ki? Bakalım bunun hologramı. Aa, yine mi Thomas Müller ya? İki tane Thomas Müller oldu. Şöyle gördüğünüz üzere. 370 o ne? 372 mi? Vay anasını be. Şuna bakın. Yaş, boy, bu biraz farklı. Holokart. Şimdi bu. Bismillah diyelim ve açalım. Bismillah. Arkadaşlar şu kadar da para arttı. Tanesi 6 lira bir paketi. Yani arkadaşlar şöyle içinden çıkanlardan böyle Maystel çıktı. Mat nasıl okunuyorsa artık. Şöyle. Arkadaşlar Bukayo Saka. Bukayo Saka çıktı. Bu bir Saka olmalı. Ya da iki tane hologram çıkıyor. Ne? Uf arkadaşlar, Paolo Maldini. Abi 189 187. Of 7 gol ama bu. Ama zaten defans adam. Sol bek. Oo 189. Arkadaşlar şuna bakın. Süper.
Şöyle. Ay, Cannavaro mu? Ama Cannavaro da iyi bildiğim kadarıyla. Çok bilmiyorum ama galiba iyi. İyi değil, süper. Baksanıza 190, 185, 183. Milli maçta 2 golü var. Milli takımda. Muhammed Özdevev. Özdoev. Karagümrük'te. Şöyle. Galiba ben Paolo Maldini'nin arkasını göstermedim. Dele Alli arkadaşlar. Beşiktaş'tan 79. Ay 77 pardon. Şöyle. Süper almanızı önerir miyim? Kesinlikle şiddetle öneririm. Ve Lewandowski. Robert Lewandowski 90'lık. Uf, şu karizmaya, şu endama bak. Pardon bayan, siz dünyanın 8. harikası mısınız? Valentin Rozier. Yine Beşiktaş'tan bir futbolcu. Hadi bu da Galatasaray'dan olsun be. Lan. Ha. Ronaldinho. Oh, oh. Ay canımın içi, ne yapıyorsun sen? Canımın içine bak. Oh my god. 33 golü var. Adam 174 hız, 180 şey. Gabriel Batistuta. Batistuta'yı da çıkardık. Batistuta'yı da çıkardık. Allah'ım neler oluyor Allah'ım. Allah'ım milli maç 79, atılan gol 54. 78. Güzel yani. Ama zaten santrafor kim atacak? Şöyle 189'luk. Oy, keşke bitmeseydi diyorum. Ama bitiyor arkadaşlar. Şundan da bundan da Thomas Müller çıktı. Gördüğünüz üzere dur. Şunun üstünde şey var. Lionel Messi, Muhammed Salah, Cristiano Ronaldo. 391 Messi. Bu da 385 büyük ihtimal. Neyse. Ben size hemen hepsini gösterip geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle hep kafa taslak göstereyim. İlkay Gündoğan, Valentin Rozier, Robert Lewandowski, Muhammed Özevev, Bentancur, Rashford, Vara Takashi, Bernardo Silva, Rodrigo, Toçamın, Ferdi Kadıoğlu, Kevin De Bruyne, Rodrigo, Eder Militao, Dele Alli, Maistel, Bukayo Saka, Mario Icardi.
Bartra, Abdülkadir Ömür, Virgil van Dijk, Raheem Sterling, Attila Szalai, Paolo Maldini, Zidane Zidane, Gabriel Batistuta, Ronaldinho ve Fabio Gavatora. Ne? Gavatora mı dedim? Fabio Cannavaro. Çok isim okuyunca karıştı aklım, pardon. Thomas Müller ve Thomas Müller arkadaşlar. Sakın kanalıma abone olmayın. Sakın videoma like atmayın ve sakın bildirimleri açmayın. Yoksa Thomas Müller'le evinize gelip sizi basarız. Hadi görüşürüz. Bye bye.